Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Yemin dizisi ünlü oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen eğlenceli fotoğrafları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Gökberk Demirci Yemin dizisinde yeni sezonda Emir karakterini canlandıracak ve Emir için yeni bir partner gelecek arkadaşlar. Yeni sezon başlayar başlamaz Yemin dizisi gelişmelerinden sizleri haberdar edeceğiz. Özge Yağız ise son dönemlerde Star TV'de yayınlanacak olan Sol Yanım dizisinde adı çekiliyor arkadaşlar. Sol Yanım dizisinde başrolda adı çekilen Özge Yağız'ın hala başrolda olup olmayacağı təsdiqlənməmiştir. Yeni haber gelince Özge Yağız'ın yeni projesi hakta sizlere malumat vereceğiz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizleri destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın.